Biz soruları yanlış yere sorduğumuz için en başta sıkıntı çekiyoruz. Ve bu boşlukları doldursaydık eğer, şimdi ben tabii böyle bir Türkçe yok ama eğer Türkçemiz böyle olsaydı, önce şunu görmeniz için anlatıyorum. Biz Türkçeyi şöyle konuşsaydık. Ya işte Arifçim, malum adam eşit bir doktor. Şöyle konuşsaydık, ya ne olsun malum adam eşittir bir doktor. Eğer biz Türkçeyi böyle konuşsaydık, ihtiyacımız olan tek şey ne olacaktı biliyor musunuz? Dil öğrenme sürecinde. Bir, grameri öğrenmemiz gerekecekti. Diyecektik ki İngilizce hocamıza, hocam onlarda malum adam nereye yerleşiyor? Bu. Hocam onlarda iş eşittir, nereye yerleşiyor? Bu gramer demek. Yani gramer demek söz dizimi. Sonra ihtiyacımız olan şey olacaktı. Hocam adam İngilizce'de ne demek? Man. Hocam doktor ne demek? Doctor. Kelime ezberlemek. Ve sonra ihtiyacımız olan şey şu olacaktı. Gramer dediğimiz şeye, söz dizimine, sözlükten kelimeleri de öğrenerek kelime ezberimiz üzerine bu ikisini pratiğe dökmek, yani icra etmek, yani konuşmaya çalışmak ve hızlandırmak. Eğer dilimiz aşağıdaki gibi olsaydı, şöyle bir düşünün. Süreç sadece söz dizimini ezberlemek, söz dizimini öğrenmek, kelimeleri, kelime ezberlemek ve reflekse dökmek, yani pratik yapmak üzerine kurulu olacaktı. Ama biz de bu süreç, şu gördüğümüz yapı bizde böyle olmadığı için, biz arka planda cümle hayal ederken adam doktor diye hayal ettiğimiz için bizim dili 3 aşamada öğrenmemiz mümkün değil. İşte arkadaşlar bu yüzden şunu söylüyorum. Dil öğrenme süreci bir Türk için 4 aşamadan ibarettir. Önce kod değiştirmeyi öğrenmek zorundasın. Yani önce şu sorunun cevabını al, bilmek zorundasın. Bu kelimeler bende neden yok? Ya sen ve şunu bilmek zorundasın. Sende olmayan bütün kelimeleri İngilizce konuşurken yerine koymak zorundasın. Düştüğünü hissedebiliyorsan, düştüğünü hissedebiliyorsan. İşte İngilizce için o yüzden şunu söylüyorum. Hani bazen böyle uzaktan bakan insanlar size de söyleyecekler. Ya çeviri falan bu işler olmaz diyecek çeviriyle. Biz çeviri yapmıyoruz, yapmayacağız. Çünkü en önemli söylememiz şu. Çeviri nedir? Var olan şeyi çevirmektir. Çeviririz. Biz çeviri yapmıyoruz. Biz her zaman şunu söylüyorum. Senin Türkçe bir Türk olarak İngilizce konuşurken ne dediğin önemli değil. Zaten ne dediğini çevirirsin. Ne dediğin adam doktor, Çevirirsin. Ne demediğin önemli. Sen her zaman kendi Türkçene şu soruyu soracaksın. Ben ağzımdan bu cümleyi çıkardım ama ben ne demeden bu cümleyi çıkardım? Ne demek istiyordum? Es geçtim. Demeden geçtim. Demeden geçtim. Bakın, kedidir kedi diyorum mesela. Bak şöyle bir lafımız var. Kedidir kedi. Ne demedin diyorum ya. Şimdi sen kedidir diyorsun. Kedidir. Şöyle göstereyim kedidir'i. Kedidir diyorsun. İngilizcesi kedidir'in İngilizcesini yazıyorum ben uzun uzun şimdi. I guess it is a cat. Arkadaşlar, kedidir'in İngilizcesi bu. Bakın, kedidir'in İngilizcesi. Şimdi biz Türk olarak nerede sınıfta kalıyoruz? Aslında zekamız bizi yanlış yere götürüyor. Yani fazla, hani hep şey diyorum ya, İngilizceyi zor olduğu için değil, kolay olduğu için öğrenemiyoruz. Çünkü Türkler o kadar üst düzeyde bir zekayla olaylara öyle bir yorumla yaklaşıyorlar ki böyle uyuyor, diyor ki kedidir diyor. Ve ben şunu biliyorum. Tahmin ediyorum ben. Tahmin ediyorum. Ha bir de burada düşmüş olan bir de do var. Yani düşün ki bir de o var. Tahmin ediyorum ben. O eşittir bir kedi. Yani kedidir deyip geçebilen bir dille I guess it's a cat. I guess, I do, hadi o düşsün. I guess it's a cat diyebilen bir millet karşı karşıya ve sen diyorsun ki şimdi neden İngilizce öğrenemiyor bu ülke? Ben de sana soruyorum. Ya bu ülke neden İngilizce öğrenmiyor? Al sen cevap ver. Sen soruyu gidip hocaya diyorsun ki hocam burada niye I guess var? Ya sen kendine sorsana bir. Sende niye yok? Hocam burada niye is var? Kendine sorsana niye yok? İşte o yüzden önce yapacağımız ilk şey belki bir ay boyunca Türkçenin labirentlerinden çıkmak. Bütün dünyaya dil öğrenmek hava hoş. Hepsi çok kolay öğrenir. İtalyan gelir Türkiye'ye der ki dil öğrenmek istiyorsanız şöyle yapın. Bütün dünya dili aynı şekilde öğrenir. Gramer, kelime, pratik. Bak bütün dünya. Başka bir şey yoktur. Süreç böyle işler. Üç, hepsi birbirine yüklenir. Grameri öğrenirsin, üzerine kelime bilirsin, üzerine pratik yaparsın. Hani bazı arkadaşlar diyor şu an aramızda, benim temelim var. Senin temelin ne biliyor musun? Senin temelin şu bak, şu.
Temel ise bu. Kod değiştirme. Yani bizim temel dediğimiz şey, düşünce sistemini biliyor musun İngilizlerin? İngiliz nasıl düşünür, hayata nasıl bakar, Türkler nasıl bakar bunu bilmiyorsan senin temelin yok. Aslında tam tersi. Temelin üstüne ne deniyor? Bina diyelim. Senin binan var, bak binan var, senin temelin yok. Hani şu an buradaki 300 kişinin çoğu ne diyor biliyor musun? Benim temelim var. Ben biliyorum, röportajlarımız oluyor işte, insanlarla konuşuyoruz telefonda falan. Telefonda hep şöyleler. Ya hocam benim temelim var da. Tam tersi. Senin temelsiz bir binan var. İşte ben bunu düzeltmeye çalışıyorum. Bunu düzeltince bir ayımızı alacak bu. Ama bunu düzeltince bütün dillerin aslında bakış açısının aynı olduğunu görmeye başlayacaksın. Yani burada inanman gereken ilk şey, bak, bizim kafamızı çevirmemiz gereken yerin İngilizce değil. Bak çok güzel bir şey yazdı birisi, Ercan. Temeli kazmadan çatıyı koymuşuz dedi. Gerçekten de öyle. Ortada temel diye bir şey yok. Sevgili arkadaşlar, siz ING'yi gördüğünüz zaman hayal meyal bir şey hatırlıyorsunuz diye bu temel değildir. Temel demek sizin hayatınız boyunca hiç görmediğiniz düşünce sisteminizdir. Biz ne Türkçe düşünmeyi biliyoruz ne İngilizce düşünmeyi. Çünkü Türkiye'de Türkçe öğretmenleri Türkçe düşünce sistemi öğretmiyorlar. Türkçe grameri öğretiyorlar. Türkiye'de İngilizce öğretmenleri İngilizce düşünce sistemini öğretmiyorlar. İngilizce grameri öğretiyorlar. Ve siz temelsiz bir binaya başlıyorsunuz. Ondan sonra o bina sarsılınca diyorsunuz ki ya benim temelim var ama ben bir yerde bir hata yapıyorum. Temelim var zannediyorsunuz. Temeliniz falan yok. İşte asıl temeli burada oluşturacaksınız. O yüzden insanlar soruyor ya hani hocam herkes nasıl aynı seviyeden başlıyor? Yok ki. Seviye yok ki yani aramızda zaten. Senin seviye zannettiğin şey uçuşan faydasız bilgilerden ibaret. Ha, kelime biliyorsan tabii ki bir avantajın vardır. Bakın kelime biliyorsan ne diyebiliriz yani? Ha, ama o kelimeleri nasıl kullanacağını, nasıl farklı yapım ekleriyle belki onları süsleyip nasıl daha etkili kullanacağını da öğreteceğim ama lütfen burada önce şunu anlamaya çalışın. Soruyu doğru kişiye, doğru yere sorun. İngilizceye soru sormanın bu neden var demenin bir anlamı yoktur. Türkçe bu neden yok dememiz gerekiyor. İşte bunu anlatmaya başlayacağım. Şimdi bu sunum normalde